Yüksek iradesiyle partisini sahiplenmesi, 14 belediyenin 14'ünü alması bu AKP'li hukuksuzları harekete geçirmiş. Cuma gecesi hiçbir yetkisi olmamasına rağmen kanunsuzluk yapıyorlar biliyoruz ama kesinleşmiş bir kararı hiçbir yetkisi olmamasına rağmen mahkeme 2 gün önce gece bu kesinleşmiş kararı başsavcılığın talimatıyla ortadan kaldırmış. Ve bu bahaneyle AKP koşarak gitmiş Van İl Kurulu'na itiraz dilekçesinde bulunmuş. Peki ben adaylık başvurusu yaptığım zaman siz neden itiraz etmediniz? Peki benim adaylığımı YSK kabul ettiğinde, ilana çıkardığında seçilebilme şartlarının oluştuğunu dünyaya ilan ettiğinde neden itiraz etmediniz? Bu açık ve seçik Van halkına karşı, Kürt halkına karşı, bu ülkede yaşayan 85 milyonun iradesine karşı yapılan bir darbedir. Bunun benim şahsımla, benim ismimle bir alakası yok. Biraz hukuka inanan, halkın iradesine inanan, vicdan sahibi herkes bu hukuksuzluğun karşısında durmalı. Biz halkımızın özgür iradesiyle seçildik. Van halkının 245 bin insanın onurunu, şerefini kurtarmak bizim namus ve şeref borcumuzdur. Bu halkın iradesini ezerek o koltuğa oturmayı düşünenler, burada haykırıyorum. Eğer benim canıma mal olmuşsa, ben bunu kabul edersem ben şerefsizim. Bu kadar şerefsizlik, bu kadar hukuksuzluk, bu hukuksuzluğa her bir sivil toplum örgütü, vicdanı olan, haysiyeti olan herkesin bu tuzağa, bu kumpasa karşı çıkması gerekiyor. Biz halkımızın iradesini her yerde savunacağız. Sokakta savunacağız, parklarda savunacağız ve halkımıza çağrı yapıyoruz. İradenize sahip çıkın. İradenizle oynayan bu insanlara fırsat vermeyin. Biz sokak sokak bu hukuksuzluğa karşı çıkacağız. Biz sizin iradeniz hukuki olarak da tecelli edene kadar bu yanlış karar Hukuktan, YSK'den dönene kadar biz hakkımızı arayacağız. Asla boyun eğmeyeceğiz. Asla boyun eğmeyeceğiz. Tekrar sizlere teşekkür ediyorum.